Herkese selamlar, merhabalar sevgili Oğlak burçlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz diyorum. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz ve en önemlisi keyfiniz yerindedir. Bugün Haziran aylık kahve bakımınızı yorumluyorum. Güzel, hayırlı uğurlu, mutlu bir ay diliyorum her birinize. Şu kısım bir aktı, gördünüz mü bilmiyorum ama bu sizin akış yerine bakalım, şuradan geldi. Burası sıkıcı bir olay olduğunu, burası arkadaşlar biraz daha geçmişe doğru oldu. Yani başta güzel başlamış, çok iyi başlamış. Sonradan zamanla size sanki zarar vermeye başlamış olan zamanla ben burada okumak istemiyorum, ben burada evli kalmak istemiyorum, ben burada yaşamak istemiyorum, ben artık bu düzeni ya da bu şeyleri görüşmek vesaire istemiyorum, bu işi de istemiyorum dediğinizi ifade ediyor. Bakın baştan çok güzel başlamış bir şeyler olabilir. Ama şu anki mevcut durumla ilgili çok da memnun olmadığınız bir durum var. Bunu arkadaşlar artık hanenizden atmışsınız, hanenizden artık yollamışsınız. Bu anlamda da aslında bir kurtuluş var diyebilirim. Şöyle bir göstereyim bir de. Ay 5 rakamınıza bakar mısınız? Nasıl belli? Hemen yanında da bir S harfi ama sanki böyle bir yılan vardı arkadaşlar. Ağzı açık görünüyor, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar bu hemen buradan madem başlayalım, sonra dibe geçeriz. Burayı gösterdim madem, atlamayayım. Şimdi arkadaşlar buradaki 5 rakamı zamansal olarak bir 5 rakamı, yani ayın 5'i, 15'i, 25'i birçok burçta arkadaşlar üçlü ve 5'li zamanlar inanılmaz çok çıktı. Yani bu tarihlerde tam olarak nedir ne değildir. Yani yaşadığınız ülkenin gündemine göre değil. Almanya'daysanız ayrı, Türkiye'de yaşıyorsanız ayrı, tabii ki değişecektir. Ama bu tarihlerde baya baya yoğun çıkan tarihler var. Bunu söyleyeyim öncelikle. Ama sizde daha çok arkadaşlar şöyle bir durum görünüyor. Birincisi, evet bir S harfi görünüyor. Güzel bir yol, yolculuk süreci ifade ediyor. Ama ağız kısmının şöyle yılan gibi olması, görüyor musunuz şuraya? Yılan gibi ağzı açık bir şeyin olması ki diş yok. Bu çok iyi bir şey. Sizlerin korktuğunuz bir şeyden emin olmanız. Yani korkuyordum ama artık korkmuyorum. Hiç korkulacak bir şey yokmuş valla. İşte ilk defa mahkemem vardı. Bu tarihlerde çok korkuyordum. Nasıl olur, nasıl geçer diye ama korkmamı gerektirecek hiçbir şey yokmuş. Çünkü bu yılanın ağzında dişleri yok. Yani bana zarar verebilecek hiçbir şey yok. Sadece boş bir korkuymuş, sadece boş bir endişeymiş diyebileceğiniz bir şey. Hani sınavınız mınavınız falan varsa korkmanıza gerek yok yani. Sizler için gayet olumlu görünüyor. Aynı zamanda alt kısmına baktığımda bir tane E harfinizi görüyorum. Bu çok iyilik yaptığınızı, elinizden geldiğince iyilik yapmak, yani içinizden gelerek iyilik yaptığınız tarihlerden bir tanesi ayın 5'i olabilir. Ve arkadaşlar bu sizin içinizde bir gücün uyanmasına neden olabilir. 5 rakamı aynı zamanda sizin güçlenmeniz manasına geliyor. Yani maddi, manevi bir güçlenme dönemine girmenizi ifade ediyor.
Ve arkadaşlar şuraya geldiğimde bakın karşılıklı aynı kökten çıkan iki kişisiniz. Çok güzel. Yalnız bu aynı kökte olmanız, evli olabilirsiniz, kardeş olabilirsiniz, anne baba ile ilgili konular olabilir, akraba olabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey var. Şu taraftan aynı kökten başka bir yumru gibi birisi çıkıyor. Bunun çıkmaması gerekiyordu. Ve bu kişinin daha kafasını ortaya çıkartmasıyla, üçüncü kişi diyeceğim, lafları, sözleri olabilir, uzaktan müdahaleleri olabilir. Sizin aranızda bakın birazcık arkadaşlar tartışma olmasına neden olabilir. Çünkü bu kişinin burada olmaması gerekiyordu. Hani iki partnerseniz bu kişi niye karışıyor size? Ya da niye bir yorum yapıyor? Diyerekten bir konuşmanız olabilir. Onu söyleyeyim. Yani orasına çok böyle direkt 5 rakamı göründüğü için özellikle detaylı yorumlamak istedim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir genel olarak devam ettiğim zaman kafasını yukarıya doğru hareket etmeyi, yukarıya doğru çıkmayı, ne olursa olsun yükselmeliyim, ne olursa olsun şuraya gitmeliyim, böyle yapmalıyım. Çok net fikrini kafasına koymuş ve bu idealde ilerleyen birisi var. Yani ne olmuş, ne olmamış, birileri beni destekler mi, desteklemez mi? Hiç önemli değil. Direkt olarak benim aklımda fikir var ve ben bunu uygulayacağım diyen aşırı böyle özgürlükçü bir kişi var. Tabii ki siz de olabilirsiniz. Çok böyle bağımlı kalmayı seven insanlar değilsiniz. Haliyle de ya da birinden emir almayı çok seven insanlar değilsiniz. O yüzden de tabii ki bu kişi siz de olabilirsiniz ama bakın bu kişinin yükselişi, önlenemez bir yükselişi var sanki ve çok iyi bir şekilde yukarıya gidiyor. Bayağı iyi. Yani bu kişi eğer ki benim çocuğum işte şuralara gitmeyi böyle yapmayı düşünüyor diyorsanız yani önünü pek engellemeyin çünkü kafasına koyduğu şeyi gerçekten yapabilecek duruma sahip. Devam ettiğimde güzel bazı yakınlaşmalar var sevgili arkadaşlar. Özellikle aşk hayatında üzerinizde belki şurada şu 5 rakamında bahsettiğim yumru var ya, yumru gibi bir anda 3. kişinin ortaya çıkması. Bakın bu kişiyi sanki böyle yapmışsınız, arkasından kişiyi bir anda iteklemişsiniz. Yani bu dönemde hayatınızda var olan herhangi bir üçüncü kişi size, ananıza, babanıza, ailenize, partnerinize, çoluğunuza, çocuğunuza laf söyleyip karışan, iş yerindedir, okuldadır, evdedir, akrabalar arasıdır birileri varsa bu kişiler arkadaşlar yani kafanıza koyduğunuz muhtemelen burada yapan kişi sizsiniz. Çünkü direkt olarak arkadaşlar istemiyorum kalıbını, hayır kalıbını söyleyebiliyorsunuz. Bazen hayır diyememe durumlarınız oluyordu. Hayır istemiyorum diyemiyordunuz. Ay kırmayayım, etmeyeyim, iyi olayım derken öyle değil. Haziran ayında sen üçüncü kişisin. Bizim hayatımızda üçüncü kişilere ihtiyacımız yok.
İstenmiyorsun deyip çok rahat bir şekilde kişiyi arkadaş grubunuzdan da atabilirsiniz. Kişiyi hayatınızdan komple bir çıkarma durumunuz var ki bakın hemen arkasında zaten o kişinin gidişiyle buradaki bu karanlık düşünceler, sanki bu kişi betinizi bereketinizi almış nedir? Bakın o da onunla beraber artık gidiyor. Ve onun yerine arkadaşlar güzel böyle yeni düşünceler, aynı zamanda güzel tatlı bir kalp, yani hem sevgi anlamında hem saygı anlamında daha güzel şeyler yerine geliyor Allah'ın izniyle. Buraya geldiğimde arkadaşlar şurada böyle arkası çok böyle şişkin olan bir arınız var. Arı güzeldir ama zor yollardan elde edilen bir miktar parayı, zor yollardan elde edilen bir işte tapudur, kağıttır, odur budur, sonuçlardır ama birazcık gerçekten zor yollarla elde edebileceğinizi, hem de arkadaşlar bu süreçte çok fazla insanla, işte bir sürü avukatlarla tanıştım, bir sürü doktorlarla tanıştım, bir sürü işte emlakçılarla, bir sürü öğretmenlerle, şunlarla bunlarla tanıştım deyip böyle hayatınızda çok rastgele ama gerçekten de hani nasıl diyeyim, benim şu alanda da tanıdıklarım var diyebilecek kadar insanla tanışabilir ve işte şunu öğrendim, bak buradan bunu öğrendim diyebilecek kadar da bilgi sahibi bir insan olduğunuzu ifade ediyor. Yani zor yollardan geçerken çok da bilgi sahibi, çok da tanıdık, böyle etrafınız birazcık bu dönemde kalabalıklaşabilir. Bu da sizler için ki bu arı her kimse onun için çok büyük bir artı. Burada arkadaşlar bir rahatlama ve temizlenme dönemi var aslında bakarsanız. Özellikle ayın 15'inden sonra ufaktan bir rahatlamanız görünüyor. Burada neden rahatlıyorum derseniz bazı sesler kesilmeye başlıyor. Özellikle de çok fazla çevrenizde yorum yapanlar, çok fazla konuşanlar, çok fazla sizi böyle geren insanlar varsa bu insanlar birazcık yavaştan dediğim gibi azalmaya başlıyor. Onun haricinde buradan itibaren söylemiştim. Bir de şurayı söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar bağlı bir yerden sizi arayabilirler. Bu bağlı yer nedir? İşte devlete bağlı bilmem ne yerinden sizi arıyorum. İşte bilmem ne yerine bağlı başka bir yerden size, işte oraya istinaden size telefon açıyoruz. Bilmem ne belediyesini bilmem ne biriminden size arıyorum gibi. Ya da işte patron söyledi şu kişi, genel bilmem ne yöneticisinin bilmem nesi olarak sizi arıyorum. Bakın birisi bir yere, diğer kişi diğer yere bağlı ve sizi bir arama ve size böyle bir ulaşma durumu olabilir. Bir de hanenin içerisine bakalım. Sevgili arkadaşlar, hanenin içerisine baktığımda dostlarla ilgili eğer ki ya küçük kişi acaba bana kazık atıyor mu, bana yalan söylüyor mu, beni dolandırıyor mu gibi aklınızda bir soru işareti varsa bununla ilgili net cevaplar bu dönemde gelebilir. Dolandırıyor mu, dolandırmıyor mu bunu öğrenirsiniz. Güvenmeli miyim derseniz temkinli davranın. Onu söyleyeyim. Birincisi bu. Hani %100 güvenin, hiçbir sıkıntı yok değil. Ha güvenmeyin de demiyorum ama bir domuz var burada ve bu domuzun arkası size kadar kapalı.
Ve güvenebilmeniz için sadece şu kısım var. Tamamen dediğim gibi size kalmış. Birazcık sanki böyle bir bereket arayışı içerisinde gördüm sizleri. Farklı yollar arıyor gibisiniz. Bakın o güvenin güvenmeyin <laughs> acaba dediğim kısımdaki arkadaş burada duruyor. Bir tane arkadaşlar böyle balık gibi bir araba var yani burada. Bir yerlere gidebilirsiniz. Gittiğiniz yerler, bakın öğrendiğiniz şeyler size misliyle geri dönüyor. Onu söyleyeyim, baya baya hani çevrenizin kalabalıklaştığı bir dönem. Hane içi bayağı yoğun görünüyor. Bir yerlere gidebilirsiniz, davet edilebilirsiniz. İnsanları davet edebilirsiniz. Normalde ayda bir tane görüşme yapıyorsanız 3-4 tane görüşmeleriniz olabilir. Gündeminiz baya baya hareketli geçiyor. Oh, bu Haziran'da ben yan gelip yatacağım derseniz pek öyle değil. Onu söyleyeyim. Aynı zamanda arkadaşlar ayın 23'ü ve 1'li zamanları çıkmış. Yani 2, 1 ve 3 zamanlar. Bu tarihlerde bir Koç burcu, özellikle adında UT harfi olan bir Koç burcu ama olmak zorunda değil. Bu harflerdeki bir kişiyle arkadaşlar bir görüşme durumunuz var. Ve bir kişi gidip yerine yenisi gelebilir. Tabii ki iş yerindeki kişi değişebilir. Özellikle de bu değişim üçlü zamanlarda olması kuvvetle muhtemeldir. Hayatınızda işte hoşlandığınız birisi varsa o kişiye karşı olan duygularınız bitebilir ve yerine yeni bir kişiye karşı duyduğunuz duygular bile o gitti yenisi geldi durumları dahi olabilir. Ayın 22'si görünüyor arkadaşlar. Bir kilidin açılışı durumu söz konusu olabilir bu tarihler içerisinde. Hadi bakalım. Tabii ki bu kilit açılması engel varsa engellerin açılması şeklinde de alabilirsiniz. Niyetinizi tutun sevgili arkadaşlar. Oy. Bu arada tabağınız beni çok iyi konuşturdu. Farkında mısınız? Bazıları şey diyor. Sen hızlandırıcı kullanıyorsun. Yok, hızlandırıcı kullanmıyorum. Daha önce canlı yayın yaptığımda da yine aynı hızda gene takılmadan çok rahat bir şekilde konuşuyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Tabağınız beni ne kadar ya da fincan ya da tabak fark etmez. Ne kadar beni konuşturabiliyorsa o kadar açık, o kadar net demektir. Eğer ben takılıyorsam bir yere anlatırken bilin ki sizden aldığım, bakın enerjiyi alırken demek ki bir sıkıntı var. Sizden aldığım enerjide bir takılma oluyordur. Sizden gelen enerjide bir takılma oluyordur. O bana yansıdığı için size de aynı şekilde tabağınızda, fincanınızda anlatırken bir yansıma durumu olabiliyor. Çok net. Bunu da zaten daha önce size söylemiştim. Şimdi arkadaşlar niyetinize bakıyorum. İnanılmaz güzel, müthiş bir akış görüyorum ben. İki tane birden aktı. İki tane niyeti olanlar için söyleyeyim. Bir tanesi normal giderken sizin işinizi zorlaştıracak şey bu. Aynı anda iki işte, yani bir yandan hamilelik var, bir yandan da iş buldum. Nasıl aynı anda gidecek hepsi? Bakın ne oldu? Hop, zorluk. Yani ister istemez bir zorlanırsınız sevgili arkadaşlar. Böyle bir durum görünüyor. Onun haricinde de Sevgili arkadaşlar, galiba şuradan başka bir şans, fırsat sizi yakaladı. Umarım karşınıza gelen şansları ve fırsatları, özellikle fırsatları en güzel haliyle değerlendirebilirsiniz diyorum. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel düşüncelerinizi, fikirlerinizi benimle yorumlarda paylaşmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.